MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş sezonu yarışmacı kadrosuyla dikkat çekmeye devam ediyor. Bu yılki yarışmacılar arasında farklı yaş gruplarından birçok yetenekli isim yer alıyor. Genç yaşına rağmen dikkat çeken Sercan Şahinoğlu, yirmi üç yaşında ve Edirne doğumlu. Mesleki gelişimini genç yaşta mutfakta başlatan Sercan, dinamik ve yaratıcı tarzıyla jüri üyelerinin dikkatini çekmeyi başardı. Ayla Canpunar ise iki bin doğumlu ve yirmi beş yaşında. Aşçılık eğitimi alan ve profesyonel mutfaklarda çalışan Ayla, yarışmadaki disiplinli duruşu ve modern sunumlarıyla öne çıkıyor. Bir diğer iddialı yarışmacı Özkan Akan ise yirmi sekiz yaşında. Van asıllı olan Özkan, uzun süredir Bodrum'da yaşıyor ve burada kendi restoranında çalışıyor. Yarışmaya taşıdığı yöresel lezzetler ve kendine has mutfak tarzıyla dikkatleri üzerine topladı. Yarışmada adını sıkça duyuran Çağatay, Furkan, Hilal ve Eylül gibi isimlerin ise yaş bilgileri henüz net şekilde açıklanmadı. Ancak izleyiciler, özellikle genç yarışmacıların enerjisinden ve motivasyonundan yarışma boyunca etkilenmeye devam ediyor. MasterChef iki bin yirmi beş sadece lezzetli tarifleriyle değil, aynı zamanda farklı yaş gruplarından gelen yarışmacıların renkli kişilikleriyle de ekran başındaki izleyicilere ilham veriyor. Bu sezon yaş farkının başarıya engel olmadığını bir kez daha gözler önüne seriyor.